Kapatmışsın gülüm perdeni, gözüm penceremde asılı kaldı. Bana mı darıldın, evde mi yoktun? Parmağım zilinde basılı kaldı. Ayak seslerini duyamıyorum. Kızacağım ama kıyamıyorum. Kuşkum var hayıra yoramıyorum. Sevincim içimde kusulu kaldı. Niye böyle yaptın ettin delilik? Bu Nisan ayında evlenecektik. Benden istediğin beyaz gelinlik kaldı valizimde basılı kaldı. Sordum buralardan gitti dediler. Galiba sevdanız bitti dediler. Sana çok intizar etti dediler. Sesim boğazımda kısılı kaldı. Şaşırdım şimdi ben ne yapacağım? Yokluğuna nasıl dayanacağım? Soranlara neler anlatacağım? Adımız banklarda yazılı kaldı. Şaşırdım şimdi ben ne yapacağım? Yokluğuna nasıl dayanacağım? Soranlara neler anlatacağım? Adımız banklarda yazılı kaldı.